Mars, Güneş sisteminin dördüncü gezegeni ve Dünya'ya olan benzerlikleri nedeniyle insanlık için büyük bir keşif hedefi. İnce atmosferi ağırlıklı olarak karbondioksitten oluşurken yüzeyinde geçmişte suyun aktığına dair kanıtlar bulunuyor. Bu, Mars'ta mikrobiyal yaşamın olasılığı hakkında önemli ipuçları sunuyor. Ancak Mars'ta yaşam bir hayal mi? Sıcaklık ortalama -63 derece santigrat civarında ve radyasyon seviyesi dünyadakinden çok daha yüksek. Buna rağmen NASA ve SpaceX gibi kuruluşlar burada kalıcı yerleşim kurma planları yapıyor. Mars'taki potansiyel su kaynakları kolonileşme için kritik önemde. Yeraltı buzları ve yüzeydeki donmuş karbondioksit hem içme suyu hem de roket yakıtı üretimi için kullanılabilir. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Mars'ın sırları sizi bekliyor.